Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 36. bölümünden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, merakla beklediğiniz 35. bölüm yayınlandı ve artık şimdi herkesin gözü 36. bölümde. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Tabii ki tüm bunlardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalırsanız sevinirim. Çünkü Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.